Alev mumya mı kazanır yoksa mavi mumya mı?
Oy.
Bende kırmızı var ve turuncu var.
Of Hamza o ne vuruştu be.
Diye çenem ötüyorum.
Bir insanın kendine gülmesi kadar güzel bir şey yok ve Hako'ya şu anda çok kötü sert giriş yaptı yani. Oğlum adama nefes aldırmıyorsun lan.
Ee, ee.
beş sıfır oğlum, gidip de adam on beşe sıfır yenme.
Hayır. Bu arada baksana sayıya.
Güzel. Konuyu kapatalım mı? Refleksleri çok başarılı.
Gebeş kaplumbağasına bak. Bana anlat bana.
Of aman Allah'ım o ne vuruştu be. Abi helalleri bir yapıştıralım. Çok güzel bir vuruş geldi.
O neydi bu? Tekrardan bakayım. Yok aşağı yok aşağı.
Drop shot gelir mi ki bu maçta? Şöyle gel babanın sakallarına sür. Şu, şu sakal.
Of! Bu havada patlattım.
Havada bomba mı attın sen ona? Şaka yapıyorsun. Adam yere inmeden bombayla patlatmış.
Adamın ayakları yere yere değmedi.
Ne izliyorsun?
Oy, drop shot geldi.
Geldi mi?
Geldi. Vallahi geldi. Hem de en güzeli.
Hako geliyor, kenara git.
Bak bak bak. Bum.
Of be. <laughs> Oğlum tepeden çıkın adama drop shot atılır mı?
Çok daha da çok güzel oldu ya. Artık şu maç bir bitsin ya.